Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta arkadaşımızı fırlatma oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Buraya geliyoruz. Basıyoruz. Arkadaşımızı fırlatıyoruz. Niye bu kadar fazla oldu? <laughs> Ben bilmiyorum niye bu kadar fazla oldu bu arada. Ya abi galiba daha önce oynadım ben bu oyunu ya. Dayı adamlar benden trade istiyor ya. İyi kıza attık. <laughs> Sevmiyorum kızlar. Güç bayağı artıyor. Bekle, roket ne? Oo, açalım. Şimdi ne oluyor? Oh, kıza roket taktık. Yok, adama roket taktık. Oh oh oh, güç güç güç. Ana ikinciyim lan. İkinci miyim? Umarım tekindi benimdir. Tekindi ben. Ana ikinciyim. Yok, üçüncüye düşmüşüz. Bekleyin, şimdi ikinciliğimi geri alacağım. Bakın ikinciliğimi geri alacağım arkadaşlar. Bakın ikinciliğimi geri aldım. Alamadım lan. Niye alamadım? Dolandırıldım. Hadi yallah Arabik. Lan sırada yokuz artık. Tamam. Upgrade yeri varsa hemen kendimizi güçlendirmemiz lazım. Enchcast ne? He. Pet. Pet'e bakmayın siz, tamam mı? Pet'te bir şey yok. Bekleyin, hangi pet'i açalım? Kaç para bu? Ya oha! Çok ucuzlar. Çok ucuzlar. Bu biraz pahalıya mal olmayacak. Hop. Bam. Arkadaşlar ses etkisinden daha iyi yeni gelebilir. Kulaklık aldık. Oh, oyuna yeniden başladım. Oyuna yeniden başladım lan. Bunda ikinci alan falan yok mu ya?
Bence bunda ikinci alan var. Spin. Bakalım ne çıkacak. Ya Power Boost ne alaka? Hadi güzel bir şey ver bana. Ya gene Power Boost. Bu ne be? Power Boost'lara çok sinirlendim. Oho! Evet, tahmin ettiğim gibi ikinci yer var. Tamam. Hemen atalım. Lia git Lia. Allah'a emanet Lia. Adamlar o. İyi, 11K olduk en azından. Hemen şuradan bir tane pet açalım. Şu petten açalım bir tane. Legendary Slime. Tamam, bir bakalım petlere. Aynısı çıkmış ya. Hani neyse, daha iyidir ya. Bakın şimdi bir attım. O. Bayağı gidiyoruz. How are you? Adam uzaya yolladık be. Lan Service. Aa. Arkadaşlar şu anda elimizden geldiği kadar iyi atmamız lazım. Bir de elimizden geldiği kadar kasmamız. O. At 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 at. Ha, kara göz. Aa! Bekle. Uuu. Uuu. Aç aç aç. Dayı burası yıldız patlıyor. Kimse almıyor lan. Şu anda ekranımda yıldızdan başka bir şey görmüyorum ben.
Ekrana ne oldu? Ekran Time life. Aa, git git git. Bronco git. Uç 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 uç. Oh, çok iyi. Ben de bayağı gidiyorum ya. Uç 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 özgürce dön evine. Küçük ve sevimli brokoli. Özgür olmak en güzel şey. Uç özgürce. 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 Gelmelere bakın, gelmelere. Merhaba. Seni atmam gerekiyor. Gene oyun, gene mi internet be? Heh. Ha. Ha, rebirth atabiliyormuşum da. Rebirth attım. Bakalım artık ne kadar verecek. Bir atalım. Bu arada Rebirth'le bayağı iyi olmuşuz lan. Rebirth bayağı işe yarıyor. Oha! Oha! Rebirth atmam lazım benim. Bayağı bir Rebirth atmam lazım. Rebirth. <gasps> Oo. How are you? Bak, Rebirth bayağı iyi bir şey. Ha bak, şu hayatımda Rebirth'ten iyi bir şey görmedim yani. Roblox'ta en iyi Rebirth yapan oyun bu ha. <laughs> Nehir attım. <laughs> Aa, Diana yattık. Ah.
Çok iyiyim. Uçut gürce dönemine küçük ve sevimli Efe. Adam 113 milyon olmuş be. Abi şu anda elimden geldiği kadar adamın 15 güç distans. Arkadaşlar ben biraz video dışı kasıldım da bayağı bir gelmiş. Şimdi biz şu auto yapmayı bir bırakalım, bir bitsin. Hop. Heh. Artık bayağı iyi gidiyoruz vallahi. Tamam, biz bir ikinci map'e geçelim o zaman. Heh. Tamam. Oha, bir dakika, 3 milyon neymiş lan? Evet, asıl yer burada. Şimdi bir at Mert Topalı. Ama iyi gene yani güzel güç geliyor. Şimdi ne yapalım? Bir petlerin fiyatına bakalım. Öne göre bir pet açalım. 750k uymuyor. 200k uyuyor. Aç bakayım bir tane 200k'lık. Yani bence ilkinden epik çıkması bayağı güzel bir şey. Şu 19 şanslık çıktı. Hemen bir takalım onu. Gel bakayım buraya. Çok iyiyiz. Çok iyi. At. Oha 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 oha. Yuh. Bir petin yaptığını gördünüz mü arkadaşlar? Bir petin ne yaptığını.
Oo, iki tane açabiliyoruz bu petten. Açalım. Sıra dışı çıktı. Çok kötü. Bakalım şimdi ne çıkacak. Yükseltme. O ne? Ha. Evcil hayvanlara girelim. Yani dayı bu da bundan iyi olmaz. Kaç kıyma? 3. Tamam. İyi tamam, yine güzel gittik. Gücümüz bayağı bir arttı. Bakalım ne kadar gücümüz var. İyi, yine güzel gücümüz var. Şimdi rebirth yapacağım. O yüzden bir tane daha atıyorum. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Oh çok iyi, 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 çok iyi. O kadar iyi. Arkadaşlar ben diğer hesabımı attım ya. İlk önce bir pet açalım. İlk önce bir şu yeşil petten açalım da öyle rebirth yapalım. Yok. Ya ben gene kendimi attım ya. Saymıyorum abi, hile ya. Hadi hadi bitiririz bu oyunu. Bitirdik. Vaa! Elektriği attık. Ay ay ay. Tamamdır. Hemen şu peti açalım. Öyle gene kasıp. Hadi güzel bir şey çıksın. Gene epik çıktı. Güzel. Güzel bu arada. Epic'in çıkması gene iyi. %13 şansla çıkmış. Bir en iyileri takalım. Kaç veriyor bu? Oo, ne? Şaka yapıyorsun. Oyun bana şaka yapıyorsun. Oo, nasıl bir pet?
Oo, nasıl bir petti be. Rebirth yapınca petler gitmiyor, o iyi. Aa, böyle bir pet görmedim ben bu arada. Hadi bari diğer yere geçseydik be. At. Bam. Direkt bitirdik ki. Babi oyundan çakmasını attık. Babi oyundan çakmasını atmışız. Tamamdır. Oha 1 milyon ne? Şiş be. Üçüncü dünyaya bu kadar gerekiyormuş. Ben bir şu petten bir daha atacağım. Artık ne çıkarsa bilmiyorum. Glory geldi. Gene garanti onlardan güzel bir şeydi. Ne çık? Ya ooo. He, Glory bu. Glory bu mu? Evet. Tamam. İyi iyi. Şu anda bakın. Bir tane atışa bir bakın. Çok iyi bak. Attım. Hop. Bundan iyi atış görmedim ben. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oha oha oh, çok iyi. Gel bakalım, gel gel. Senden atacağım. Gene Glory geldi. İyi, güzel. En azından şundan iyi. En iyi tak diyelim. Takalım ki Glory'yi. Ama şu baya şey yapıyor Jallo. Bam. Çok iyi ya. Asaf abime attım. Olamaz, Asaf abime attım. Hadi 40 bin oldum. 40 bin. 40 bin. 40 bin. Hadi. 50 bin olamadık ama 45 bin olduk. Oo. Hemen şu petten bir tane açalım. Ya target ne ya? En kötüsü geldi.
Neyse. Bari gücüne bakalım. Yani Target, senden çok özür dilerim dostum. <laughs> Arkadaşlar bakın. Bir atış gördüğünüz gibi. Bayağı iyi kasıldık. Robin gitsin. Robin çok kötü. Oha, bayağı iyi kasılırız biz böyle. Asaf abimin Cuguli Cuguli 31. <laughs> Ya Cuguli Cuguli 31. Yok, Cuguli Cuguli Caguli Caguli 31. Hemen hediyemiz varmış. Alalım. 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 Ya oyunun verdiği hediye pet geçemiyor ki bunları. Bak şu gelse iyi olur. Bir 5 dakika ekleyelim. Oo, yeni maça başlıyoruz. Ya keşke böyle karanlık olsa hep ya. Çok iyiymiş. Yükseltme, Glory. İyi. Tamam. Oto açalım. Bekleyin mi? Bir şu yıldız yerine gideceğim. Oh ne? Buradan şunları enchant. Ya. Ne işe yaradığını da bilmiyorum ki. Ana gelmişiz. Tamam. 50.000 güç mü diyorsun sen bana? Yuh.
Arkadaşlar ben biraz videoyu durdurayım. Otomatik kasayım. Arkadaşlar bayağı bir AFK kastığında gördüğünüz gibi 10 milyon. Şimdi bu normal yeni yere gideceğiz. Geçmeden önce bir şu ödülümüzü de alalım. Yok, orada da olur. Hemen üçüncü dünyamıza geçelim. Şeker dünyası mı? Ana! Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam. Burada fiyatlar bayağı pahalanmıştı. Ama bekleyin, şu peti alırsak. Oha, yer değiştirince pet değişti lan. Aha, gösteri başlıyor. Çok iyi. Oho, gösteri başladı hakikaten lan. Bakın şimdi. Full pet açtığımız şeye bakın. Gördünüz mü? Açalım bir tane. Bak kesin güzel bir şey çıkacak. Çıkmadı. Ama bir bakalım ne kadar bir... Ya hepsinden kötü. Bunu craftlayabiliyor muyuz? Oh. Gösteri. Varıyorum. Darıyorum. Çok iyi. Oha, dibinde de kaldı. Üçüncüyüz. Çok iyi. Biraz oyun kasıyor ya.
Çok iyi. Üstte geçeceğim bu arada. Bakayım geçiyor muyum? Evet, üçüncü olarak geçtim. 12 milyon yeniyor. Oha. 25 milyon kasalım da. Yeni kutudan açalım. Zaten çok kolay kasabiliyoruz. Artık 50 bin yapmak hiçbir şey benim için yani şu an. Artık her şeyi aldık ya. Bazen çok güçlü atıyoruz, bazen bayağı güçsüz atıyoruz. Geçeceğim ki üstteki adamı. Geçeceğim ki. Bakın şimdi adama nasıl fark edeceğim. Lan. Nasıl? Tamam, ben şunu atalım. Heh. Gördüğünüz gibi. Adam adama fark attı. Ama üçüncü olmak da iyi bir şeydir. Heh, tamam. Konuşabiliriz. Sonra alalım. Bakalım ne çıkacak. Oha! Çok iyi. Bakın. Kaç veriyor? 300K. Arkadaşlar destek aldım. Nehire attık gayet çok ayıp. Yok bu nehir değil.
Ya ben kulaklığı takmayı unutmuşum. Arkadaşlar, videonun yarısında ses biraz kötü gelebilir. Kulaklığı takmayı unutmuşum o mola arasından dönünce. Abi son bir kutu daha açalım, videoyu bitirelim. Ya yine kendime attım. Evet, hemen yeni kutumuzu açalım ve videoyu burada bitirelim. Ha, en iyi tak diyelim. Son bir tane daha atalım. Onun çünkü güç denemesi. At. Bayağı iyi. Bak şimdi o sandık açtığımız şeylere bakın. Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım kanalımıza abone olup videoya like atmışsınızdır. Görüşürüz ve bay bay.